Yok artık. Bu ne ya?
Çok beklettim mi seni?
Oğlum neredeyse aynı elbise. Kalbim de temiz değil yine. Bana malum oldu diyeyim. Yok yok sakın sakın yapma.
Sakın ne?
Yani sen sakın bir şey sorma. Ben anlatacağım her şeyi. Sana çok güzel haberlerim var Yüksel'cim.
Hmm.
Şimdi bizimkiler yarın büyük bir sevkiyat yapacak da. Bütün malı depoya yıktılar. Eğer o mala zarar verirsek yani büyük darbe vururuz.
Şahane. E hadi göreyim seni Cemal Göreçki.
Allah'ım çok güzel ya. Çok güzel.
Nedir o güzel olan?
Ee, şey işte ya. Bizimkilere hemencecik zarar verecek bir şey bulmamızı diyorum. Çok güzel.
Bence de. Söyleyecek bir şey mi var?
Ya benim söyleyecek bir şeyim de yok. O zaman ben gideyim. Hadi kolay gelsin size. Bu neydi şimdi ya? Rüyamdan fırlayıp gelmiş gibi sanki. Bu elbisesi, eliyle saçını geriye atışı falan. Yok artık. Şu hale bak arkadaş. Yani ergenler gibi rüyanda gördüm diye elin ayağına dolandı kadının karşısında. Bir kendine gel lan Cemal. Sen ki kadınlara hükmeden bir adamsın. Celladına aşık olacak değilsin herhalde ya.